Bugün yirmi dört saat boyunca her şeyin tam tersini yapacağım. Rafario ya da Stas'a soracağım. Mesela odanı temizle. Hayır, her şeyi dağıtacağım. Dimon bana soruyor. Stas lütfen bana sıcak bir kahve yap. Bana sıcak bir kahve yap lütfen. Demek istediğim her şeyin tam tersini yapacağım arkadaşlar. Çılgın bir video olacak. Ayrıca birçoğumuzun henüz kaydolmadığını fark ettim. Yarı yarıyayız. Kontratımız var. Abone olanların yüzde ellisi ve abone olmayanların yüzde ellisi işte. Bu yüzden henüz abone olmamış olanları yenmek zorundayız. Herkes abone olsun ve onları yenelim. Tamam mı? Zile bas ve beğen. Gidip Rafario ofisinde ne yaptığına bakalım. Belki yardıma ihtiyacı vardı ve her şeyin tam tersini yapalım. Hadi. Rafario neredesin? Rafario nasılsın? Her şey yolunda mı?
Hı?
Nasılsın?
İyiyim tabii ki de. Neden sordun ki?
Bugün çok iyi bir insanım ve çok iyi bir ruh halindeyim.
Neden aniden?
Ben her zaman iyi bir insanım. Neden neden aniden lütfen.
Tamam peki. Benden ne istiyorsun?
Belki benim yardıma mı ihtiyacım var?
Dürüst olmak gerekirse buna kesinlikle ihtiyacım var. Sana göstereceğim.
Açıkla bana Rafario.
Bak, bahçede dört tane sandalye var. Bu sandalyeleri yukarı çıkarıp salona koyabilir misin?
Evet ve...
Yukarıya.
Tabii ki Dev Rafael, hemen yapacağım. Hepsi senin için.
Neden birdenbire? Belki hastasındır ha?
Ben sadece senin en iyi oğlunum.
Bravo, bravo. Benim oğlum. İşte böyle, işte böyle. Çocuklarınız işte böyle olmalı. Bil diye söylüyorum. Bravo Stas.
He Rafario, sadece yardım etmek için değil, hayatını mahvetmek için geldiğini nereden biliyorsun? Bunu yukarı çıkarmamı istedi arkadaşlar. Üst katta, birinci katta ama ben alt katta götüreceğim. Şu anda bulunduğu yere. Bakalım bana küfür edecek mi? Tepkisi ne olacak? Ugh. Gidelim çocuklar. Biraz ağır. Ugh. Al Rafario, bunlar mı?
Hayır, hayır, hayır.
Aynı mı?
Üst kata, üst kata Stas.
Çok teşekkür ederim. Görüşürüz Rafario. Seni seviyorum.
Sen pislik misin? Gel buraya, gel buraya. Üst kat dedim, buraya değil.
Oo dostlar, doğruyu söyleyin. Bu onun verdiği harika bir tepkiydi. Limon ve Odis yapmak için sabırsızlanıyorum. İşte Odis geliyor dostlar, bakın işte Odis geliyor.
Oh. Oo Stas, nasılsın kanka?
Al kardeşim, ben dinleniyorum. Sen ne yapıyorsun?
Ee, ben sadece burada takılıyorum. Yiyecek bir şeyler almak istedim biliyorsun ve belki içecek de.
Bir içki, ne içmek istiyorsun?
Ee, birazcık çay içmek istiyorum bence.
Çay. Bak ben iyi bir abiyim. En büyük benim ve sana çay yapacağım. Ne istersin, soğuk mu sıcak mı?
Aha.
Söyle bana.
Sıcak, evet.
Sıcak, böylece boğazın ağrımaz.
Evet, tabii ki.
Benim küçük kardeşim, sen burada dinlen, ben de sana bir fincan çay yapacağım, tamam mı?
Ah, harika, teşekkürler.
Bekle bekle bekle. Dostlar, Odis benden sıcak bir çay istedi. Bu da tam tersini yaptığım anlamına geliyor. Bu da demek oluyor ki buzlu bir tane yapacağım arkadaşlar. Bunu izleyin. Çayı tam buraya bardağa dökeceğim değil mi? Do- değil mi? Evet doğru, içine dök. Harika. Ve şimdi buzdolabından biraz su dökelim. Ama şaka buradan bitmiyor. İçine dök, tamam. Ve şimdi dostlar içine biraz buzluk koyalım arkadaşlar. Bir de bir tane daha kaldı.
Bakalım şimdi nasıl tepki verecek. Benden sıcak bir tane istedi ama ben ona buzlu bir tane vereceğim. Bakalım nasıl tepki verecek, değil mi? Şerefe.
Of, nerede bu Stas artık? Çok çay istiyorum.
Merhaba Odisey. Zaten buradayım kanka. İşte buradayım. İşte çay.
Evet.
Sıcak sıcak.
Sıcak mı? Neden soğuk ve içinde buz var?
Sıcak istediğin sana sıcak getirdim.
Ama bu soğuk. Şaka mı yapıyorsun? Dalga mı geçiyorsun?
Hayır, sıcak demedim mi? Sana sıcak bir tane getirdim.
Sana sıcak demiştim ama bu soğuk.
Hayır sıcak, çok sıcak. Daha sıcak olsun diye içine buz koyuyorum.
Kes şunu hemen. Ne yaptın? Neden bana soğuk yaptın? Boğazım ağrıyor biliyorsun.
Çünkü ben böyle istiyorum. Yürü git mızmız.
En azından arkanı temizleyebilirdin.
Ne dedin sen?
Yıkayabilirdin.
Yıkamak mı?
Evet.
Evet, tabii ki yapabilirim.
Aa!
Heh, lütfen.
<laughs> Bas git. Aa! Aa!
Arkadaşlar dürüst olmak gerekirse Odis için üzüldüm. Ona biraz şiddet uyguladım ama ne yapabilirsin? Meydan okuma biraz karmaşık ve biraz aşırı sanırım. Şimdi yukarı çıkıp Dimon'un ne yaptığına biraz bakalım. Arkadaşlar hadi yukarı ve siz abone olmayı unutmayın. Daha birçok çılgın süper video yapacağız. Size inanıyorum, tamam mı? Gidelim hadi Dimon'a gidelim.
Şimdi kesinlikle kazanmalıyım. İşte böyle. Kanka eğer kaybedersem dünyanın ilk noob'u olacağım. Ee,
Neredesin dev Dimon?
neredesin dev Stas?
Satranç nasıl gidiyor Dimon? Kazanıyor musun?
Ya Stas, internet dondu ve adam gibi kazanamıyorum ya.
Evet.
Öyle.
Öncelikle bana bir şey söyleyin. Kim satranç oynar arkadaşlar? iki bin yirmi ikide kim satranç oynayacak arkadaşlar?
Bak şimdi satranç şu anda çok popüler, biliyor musun?
Evet.
Evet.
Neyse, neden donuyor? Sorun ne?
Bilmiyorum, sanırım birileri bir şeyler indiriyor olmalı.
Anladım, anladım.
Ya oyunu kaybettim Stas. Yapamam, sinirlerim bozuk. Böyle donmaması için lütfen interneti yeniden başlatır mısın ya?
Tabii ki Dimon. İnterneti yeniden başlatalım mı? İster misin?
Aynen.
İnternetin çalışması için.
Evet.
Tabii ki. Ben her şeyi yaparım.
Güzel. Anlaştık.
Hadi görüşürüz. Şeker kanka.
Hayır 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 hayır. Dokunma. Sakin sakin.
Hey! Beyler, Dimon benden interneti düzeltmemi, yeniden başlatmamı istedi ama ben tam tersini yapacağım, biliyor musunuz? Değil mi? Her neyse, açacağız ve interneti tamamen kapatacağız. Bakalım, şu ışıkları görüyor musunuz? Hop. Işıklar kapalı. Çok kolay oldu. Arkadaşlar bakalım Dimon'un onunla dalga geçtiğimi anlamasını ne kadar sürecek bilmiyorum. Oturup bekleyelim. Dimon tepkisini görelim. Ne olacak?
Ya arkadaşlar ne oldu? İnternet çöktü. Kahretsin ya. Arkadaşlar neden? Ben sadece yeniden başlatmasını istedim.
Arkadaşlar iki üç dakika oldu ve Dimon hala anlamadı. Aşağı inmiyor. Ne oldu? Ne yapıyor bu? Belki ise artık satranç mı oynamıyor?
Tüh, arkadaşlar bu şekilde olmaz.
Arkadaşlar on dakika geçti ve şu ana kadar Dimon aşağı inmedi. Ne oldu? Şşş.
Stas, sana yeniden başla demedim mi?
Ne oldu?
Nedense internet hiç çalışmıyor. Bu ne ya?
Evet, ne?
Neden burada her şey kapalı?
Hadi ama kapalı değil. Sadece ışıklar çalışmıyor sanırım.
Sana yeniden başlatmanı söylemiştim. Kapat demedim. Ben bütün turnuvayı kaybettim ya.
Başka şeye ihtiyacın mı var belki?
Evet, bana masaj yapmanı istiyorum.
Masaj?
Evet.
Tamam, hadi masaj yapacağım. Hazır mısın?
Evet. Aa, bu da ne ya? Acıyor. Aman tanrım. Dur dur dur.
İstemiyorsun masajı.
Bana masaj yapmanı istiyordum. Sırtıma vurmanı değil ya.
Tamam, kalkmana yardım edeceğim.
Evet. Hey.
Seni kaldıracağım. Ha ha.
Stas, beni düşürmeni istiyorum. <laughs> Aptal olduğumu mu düşünüyorsun? Satranç benim beynimi seninkiden çok daha büyük yapıyor.
Her neyse, umurumda değil.
Stas, interneti açmamanı istiyorum. <laughs>
Arkadaşlar açmamız gerekecek. Dimon anladığım kadarıyla numaralarımı tahmin etmiş. Eh. Aşağıda bir şeyler duyuyorum. Sanırım Odis top oynuyor. Gidip ne yaptığına bakalım.
Of. Eh. Neden bu kadar boş bu top ya? Doğru düzgün vuramıyorum bile. Eh.
Stas Baba burada. Odis endişelenme. Ne oldu Odis? Söyle bana, ne o? Üzgün müsün?
Baksana bu topun havası hiç yok ve ben onu şişirmemizi istiyorum.
Evet arkadaşlar, biraz sonra biraz şişirmesi gerekiyor. Peki nasıl yapacağız Odis?
Bununla, pompa ile.
Bununla mı?
Evet.
Bunu buraya mı bu koyuyorsun?
Evet, şimdi buraya.
Yardım et, yardım et.
Şimdi.
Evet, işte bu pompala şişir. Neden yapmıyorsun?
Ya, bilmiyorum, bana yardım et çünkü birisi bunu yapmalı.
Bak, bak, senin için bir çıkış yolu var.
Ne? Ne çıkış yolu?
Odis bak, topu buraya koy, okey?
Evet evet evet. Ne? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Hey, kes şunu, kes. Benim en sevdiğim toptu.
Ya!
Hayır, hayır.
Bir yürü git.
Aptal mısın? En sevdiğim toptu.
Bana şişirme mi söylemiştin? Senin için şişirdim. Ne istiyorsun? Ne anlamıyorsun? Ne anlamıyorsun?
Bana yenisini alacaksın. Umurumda değil.
Bir yürü git.
Of bro, sen neden bu kadar kötü bir abisin? Ee.
Arkadaşlar dürüst olmak gerekirse Odis'e bunu yaptığım için kendimi suçlu hissediyorum. Çok kötüydü, çok kötüydü. Önce üzerine çay döktüm, sonra en sevdiği topunu yırttım. Kendimi çok kötü hissediyorum. Aşağı inip ona bir şeyler açıklayacağım.
Of kanka, zavallı topum.
Kahretsin Odisey, kendimi çok kötü hissediyorum. Yaptığım şey çok kötüydü.
Beni yalnız bırak.
Arkadaşlar katılıyor musunuz? Kötüydü, korkunçtu. Sonra Odis bir dükkana gidelim. Orada toplar, giysiler var ve sana istersen ne alacağım? Arkadaşlar ne istersen satın alırken bir video çekeceğiz.
Emin misin?
Bugün sana kötü davrandığım için sana bir hediye alacağım, tamam mı?
Teşekkürler abi.
Sanırım beni affettin. Yarın, yarından sonraki gün bu videoyu çekelim ve sana ne istersen alacağım Odis.
Teşekkürler.
Şimdi arkadaşlar yukarı çıkalım.
Tüh be arkadaş, bu oyuncakları kim toparlayacak? Neden bütün oyuncakları ben toparlamak zorundayım? Ben başka şey de yapmam lazım. Bunu değil ya. Ya kahretsin.
Arkadaşlar dışarısı soğuk. Dimon orada ne yapıyorsun?
Stas, tahmin et burada ne yapıyorum? Ne yapıyorum ya?
Gördüğüm kadarıyla Alex'in eşyalarını topluyorsun kardeşimizin.
Evet tabii, başka kim toparlayacak? Odisemiz var, Stas'ımız var, Rafario'muz var. Ama hayır, Dimon yapacak tabii ki de.
Evet, hayat böyle kardeşim. Şimdi ne yapmamı istiyorsun?
Yardımını, bana yardım edecek misin?
Evet Dimon, elbette sana yardım edeceğim. Ne istiyorsun?
Oyuncakları ve minderleri toparlamama yardım edecek misin?
Tabii ki. Yani sana yardım etmeme izin verecek misin?
Evet.
Tekrar söyle ki daha iyi duyabileyim.
Odadaki tüm oyuncakları toparlamama yardım eder misin?
Tabii ki Dimon.
Harika, hadi. Ne yapıyorsun sen? Aptal mısın sen ya? Hayır.
Sana yardım ettim. <laughs>
Ha, bir dakika bir dakika bekle, anladım, hatırladım. Yani şimdi söylersem Stas, bu odadaki her şeyi dağıt.
Her şeyi toplamalı.
<laughs> Aptalsın. Dağıt, dağıt her şeyi Stas, dağıt.
Her şeyi dağıtmak zorunda mıyım?
Evet, her şeyi dağıt. Çok fazla dağıt. Arkadaşlar Stas'ın şakasını anladım. Rafario'da anlatacağım, o da bilsin. Hadi Stas, çalış.
Her neyse, ha şimdi komik değil. Başlangıçta anlamadıklarında komikti ve şimdi tam tersini yaptığımı anladıkları için beni çalıştırıyorlar. Arkadaşlar neden şimdi böyle yarışmadayız? Neden böyle?
Rafario, sana süper haberlerim var. Rafario, Stas'ın planının ne olduğunu biliyor musun?
Ne demek istiyorsun plan?
Stas her şeyin tam tersini yapıyor. Mesela ondan işine yardım etmesini istersen işi berbat ediyor. Sana çay yapmasını istersen başka bir şey yapar. Her şeyi ters yapıyor.
Aa, yani aptal gibi yapıyor.
Evet.
Aslında o her zaman aptaldı.
Bak şimdi kulağına bir sır vereceğim. Ondan nasıl intikam alabileceğimi söyleyeceğim.
Aa, tamam.
Hadi gel buraya.
Vay canına.
Ee, nasıl?
Süper bir fikir.
İyi fikir mi? Harika.
Süper.
Evet.
Süper. Süperin karesi. Anladın mı?
Evet biliyorum.
Dimon dinle beni. Bak o arabaya bindi gitti.
Harika.
Biz de oraya varacağız.
Güzel.
Tamam.
<laughs> Hadi.
Şimdi gidelim. Hadi gidelim. beş dakika içerisinde gidelim.
Tövbe kanka.
Tas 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 tas.
Ne istiyorsun? Ne istiyorsun?
Beni dinleme.
Tamam, seni dinliyorum.
Şimdi McDonald's'a gidiyoruz. Sen bizle gelmiyorsun.
Elbette. Tamam, söylersen giderim. Söylediğinde giderim.
Ve şimdi seni arabada beklemiyorum. Hızlı.
Evet, beni bekliyorsun. Geliyorsun.
Benimle gelme.
Seninle gelmiyorum. Bak, ben tam tersini yapıyorum. <laughs>
Stas, e, arabaya binme.
Arabaya biniyor musun?
Binme.
Harika, araba binme. Tamam. Hey, şu.
Harika ve şimdi ne istiyorsun?
Kemer.
Kemeri bağlama.
Kemer bağlamayalım.
Emniyet kemeri yok mu?
Hayır. Ha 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 ha, anladın değil mi?
Ee,
<laughs>
beni yakaladığını mı düşünüyorsun değil mi?
Evet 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 evet.
<laughs> Göreceksiniz beyler, göreceksiniz.
Hadi gidelim.
One hour later.
İşte geldik Stas.
Evet.
İçeri girmiyorsun McDonald's'a.
Nereye giderim? Tamam.
<laughs> Hadi gidelim gidelim. Biliyor musun Stas?
Ne?
Şimdi ödeme yapmayacaksın.
Okey, Rafario. <laughs>
<laughs> Ödemeyeceksin, sana söylüyorum.
Anladım, anladım.
Ne yapacaksın?
Anladım her şeyi. Ben ödeyeceğim, tamam.
Tamam.
Şimdi Stas sen ödemiyorsun. Ödeme, ödeme, tamam mı?
Bu neden oluyor? Neden?
İşte bu, işte bu. Hadi hadi.
Ee, altın kart dostlar.
Later.
Çok lezzetli arkadaşlar.
Ben de yiyeceğim.
Stas, Stas ye bakalım.
Ne?
Ye hadi ye.
Hızlı yiyebilirsin. Hadi.
Arkadaşlar bu kötü bir yarışma. Bunu asla yapmayın. Kötü, kötü. Arkadaşlar onlar ne yapmış? Bana parayı ödettiler ve hiçbir şey yemeyedim. Bu normal mi? Pekala hadi eve gidelim. Bu meydan okumadan yorulmaya başladım. Her şey geçen saat daha kötüleşiyor. Sonunda eve gidelim.
Stas, arabaya bin çabuk.
Aa hayır.
Arabaya bin.
Lütfen hayır Rafario, hayır.
Bin arabaya.
Lütfen Rafario. Rafario arabaya binmemi söyle.
<laughs> Arabaya dokunma, dokunma.
Arabaya binmemi söyle.
Dokun, dokun, dokun.
Hayır yapamıyorum. Kahretsin, bana gideceğini söyle. Şimdi gideceğini söyle.
Dimon, hadi gidelim.
Hadi hadi gidiyoruz.
Herkes. Hadi gidelim, gidelim.
Aa ben.
Stas sen burada durma.
Peki ne yapmalıyım? Burada durmak mı? Anlamadım.
Kamerayı tutma, kamerayı tutma.
Kamerayı tutmuyor musun? Nereye gidiyorsunuz? Nereye gidiyorsun Rafario?
<laughs> Ha.
Please Rafario.
İyi akşamlar.
Hey lütfen lütfen. Hayır arkadaşlar.
<laughs>
Hayır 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 hayır.
Görüşmek üzere, görüşmek üzere.
Hayır hayır. Bugün çılgın bir yarışmamız olacak. Kaşık, Çin yemeği, çubukları ve çatal. Herkes ne çıkarsa onunla yemek yemek zorunda kalacak. Örneğin burada benim yemek çubuklarım var Dimon'un.
Bir kaşık.
Rafario'nun çatalı var. Bir şans meselesi. Şimdi karıştıracağız ve kimin ne alacağını göreceğiz. Hazır mısınız? Evet.
Hazırım.
Hazır mısınız?
Ha?
Abone oldunuz mu? Abone değilsiniz, hazır değilsiniz demektir. O yüzden abone olup hazır olun arkadaşlar. Tıpkı bizim gibi ve yarışmamızı başlayalım. Pekala, kağıtları iyice karıştıralım. Bakalım kim ne alacak? Çabuk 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 çabuk. Harika.
O, bakalım.
Pekala.
Kaşık.
Çin yemeği çubukları. Ve kim başarısız olursa şaplağı yer.
Çatal.
Harika. Wow! Evet, çok iyi.
Bu harika değil.
Stas hadi aç bakalım, içinde ne olduğunu çok merak ediyorum.
Hadi açalım.
Tamam.
Bakalım içinde ne var. Wow!
Oh, oh.
Nasıl, bununla mı yemek anlaşılmaz.
Ya bittik ya biz ya.
Senin için daha kolay Rıfariye. Bu Çin yemeği çubukları nasıl yemek yiyeceğim? Aman tanrım.
Hadi hadi başlayalım ve görelim.
Evet arkadaşlar, çok şanslıyım. Bir çatalım var. Böyle ortadan keseceğim ve işte böyle bastır.
Kesemiyor mu? Oh, kesiyor.
Ay sıçradı. Neyse sıkıntı yok. Yarımını alıp yiyorum. Ha, işte.
Hmm, çok kolay. Baksana.
Evet harika.
Ya tüyde kaldı.
Bunu daha sonra yapacağım arkadaşlar. Önce Rafario.
Ben de aynı şekilde yapacağım. Al bakalım. Hoppa. Hop.
Ew.
Rafario için hiçbir sorun yok. O ne yaptığını biliyor.
Hmm. Hmm, bu ne? Hmm. Bunu nasıl yapacağım? Yemek çubuklarıyla mı? Bilmiyorum. Dürüst olmak gerekirse kıllı oldukları için kivi yemekten iğreniyorum.
Ne?
Bak şimdi hop hop.
Tamam, okey okey, güzel.
Tamammış. Peki şimdi ne yapalım?
Bak sen dişlerinle kabuğunu ayır ve ye. Uuu.
Bu kesmiyor.
Hayır.
Ya, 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 yapamam, yapamam, yapamam. Kıllar. Yapamam, yapamam, yapamam.
Hadi hadi. <laughs> Yapamadı. Şimdi şapalak yiyecek.
Şapalak. <laughs>
Hadi. Oo! <laughs> Geri zekalı Stas.
Hadi görüşürüz.
Arkadaşlar bu gerçekten zordu. Hayatınızda hiç kivi denediniz mi? Cevabınız evet ise bir beğen verin, tamam mı? Yani belki de önce içinde ne olduğunu görelim, sonra seçeriz.
Nasıl isterseniz beyler.
Harika, bakalım.
Harika. Bir bakalım, aç.
Üç deyince bir, iki, üç.
Oo!
Oo!
Pizza!
Pizza.
Oo.
Rafario kameraman bize son turun en zorlu turu olacağını söyledi. Orada ne olacağını bilmiyoruz. Bu yüzden sonuna kadar izleyin ve orada neler olacağını görün, tamam mı?
Yeah.
Pizzaya bayılırım. Pizzayı çok severim.
Ha, ben ortadaki çekiyorum. Hadi bana ne düştü?
Ben bunu. Ne, ben miyim?
Söyle.
Çubuklar, hayır.
Kaşık. <laughs> Kaşık.
Bende ise çatal.
Harika.
Açıkçası pizzayı tabii ki de ellerinle yersen çok güzel oluyor.
Kesinlikle çubuklarla nasıl onu yerim? İşte yine başlıyorum. Bu yarışmada şanssızım. Her zaman yemek çubukları olacak.
Ha, geçen sefer bende de öyle olmuştu.
Nasıl yapacağım?
Arkadaşlar ilk ben başlıyorum. Çok kolay. Hoppa hoppa.
Çok kolay, evet, görüyorum.
<laughs> Harika.
Hadi Rafario.
No, no, no.
Güzel. Çok daha basit benim için. Bakın sadece alıp batıracağım. İşte oldu.
Hop.
Hmm.
<laughs> Tamam, oldu oldu.
Bu kadar.
Arkadaşlar gerçekten bilmiyorum. Hem kolay hem de çok değil yani. Ben böyle Çinliler gibi yiyeceğim.
Ne? Nasıl?
Asyalılar gibi hop.
He.
Yeteneğim var. Aa,
Oo arkadaş şanslısın.
Oo. Şanslı adam.
Arkadaşlar pizzayı mı yoksa hot dog'u mu daha çok seviyorsunuz? Aşağıda yorumlara yazın. Biz hepsini okuyacağız. Sonraki tura geçiyoruz.
bir sonraki tur. Bakalım önce kim kime ne düşecek? Hadi bakalım. Anlaştık mı?
Harika, iyice karıştırdım. Seçin bakalım.
Bunu ben alıyorum.
Al, ben de bunu. Hadi bakalım.
<laughs>
Eee, Çin çubukları.
Hemen içinde ne olduğunu görelim arkadaşlar.
Aynen, hadi bakalım.
Ve hemen içinde ne olduğuna bakalım arkadaşlar.
Bir, iki, üç.
İki.
Üf ya, aman
Oo, aman tanrım.
Arkadaşlar haşlanmış yumurtadan nefret ederim.
tanrım, bu ne ya? Evet, berbat kokuyorlar. Tıpkı Stas tuvaletten geldikten sonra ya.
Hey, ne saçmalıyorsun sen? Yalan söylüyor çocuklar, yalan söylüyor.
Bağırma. İki videodan sonra intikamımı aldım. <laughs>
Büyük yalancı, hayatımda hiç tuvalete gitmedim. Hiç tuvalete gitmedim ama.
Ha öyle mi? Gerizekalı.
Üç yıldır tuvalete gitmedim. Çatalım var arkadaş, bu çok kolay. İki yolu var. Ya içine batırırsınız ya da kesersiniz. Ben nasıl yapayım?
Nasıl istersin?
Batırmak ve ısırmak. Isıracağım tam burada. Bozuk olduğu yerden. Bozulmuş yeri severim. Siz bilirsiniz.
Ne? Delirdin mi sen?
Hmm.
İyi, iğrenç. Nasıl yiyor ya?
Yumurtanın içinde tadı güzel olan tek şey sarısıdır. Sarısı beyaz olan lezzetli değil.
Tam tersine beyaz daha iyi. Sarısı kum gibi.
Tamam çocuklar, ben başlıyorum. Çok kolay bir yol. Her zamanki gibi kaşıkla.
Şanslısın tabii ki de. Benim iki yolum var arkadaşlar. Ya çubukları batıracağım ya da onlarla tutup ısıracağım.
Eğer iyiysen tutarsın.
Güzel güzel. Tamam bak işte böyle yakalayacağım.
Evet evet.
Yakalayacağım. Oo, tamam bakın ne kadar iyiyim.
<laughs>
Çubuklarla yakalıyorum. Biraz kayıyor. Biraz kaygan ya. Nedenini bilmiyorum. Muhtemelen haşlanmış olduğu için de. Bu yüzden o o
Oo.
Ye onu ye. Ye onu,
Ye.
o.
ye onu, ye onu, ye onu, ye onu, ye onu, ye
Onu hadi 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 ye onu, ye onu. Ye
Hayır hayır,
onu.
onu hadi.
başka yumurta. Başka bir yumurta var mı?
Başka bir şey yok.
Başka bir yumurta versene.
Şapalak yersin, şapalak ye.
Ya da şapalak.
Ya bu ne ya? Ya asla yerden yemem.
Ya da bunu ye. Ya da şapalak.
Delirdiniz mi siz ya?
Şapalak o zaman.
Arkadaşlar bu hiç adil değil. Neden şaplak yemeliyim?
Tamam tut.
Yere düştü.
Alıyorum.
Düşmesi de benim suçum yok ya.
Bir. İki.
Aa, gerizekalı aptallar.
<laughs> Ben beğendim.
Aa.
Gidelim sıradaki.
Beğendim.
Hop. Öyleyse önce karıştıralım ve sonra o da ne olduğunu görelim, tamam mı?
Hadi hadi karıştır.
Hadi hadi karıştır.
Alın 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 hadi hadi alın alın alın.
Aldım ben aldım.
Hoppa.
Ve ben de bakalım yine çubuklar.
Benimki hop kaşık. Oy, bir çatal.
Aptal bu çatal. Ve Rafario'da kaşık.
Her zamanki gibi beyler.
Daha içinde ne olduğunu bilmiyoruz.
Evet.
Belki de bunlarla yemek daha uygun olacak.
Hadi.
Aynen.
Olabilir.
Belki de değil. Açalım.
Hadi.
Hadi.
Harika. Bir,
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 iki,
iki, üç.
iki, üç.
üç.
Oo.
Oo!
Ne güzel şey bu.
Bunu nasıl yiyeceğim?
Harika.
Ben beğendim.
Ben de beğendim çocuklar.
Evet.
Dondurmayı kim sevmez ki, söyleyin kim?
Aa evet evet.
Bu harika.
<laughs>
Dondurmayı herkes sever. Bence dünyadaki herkes, değil mi?
Tabii ki.
Evet, evet. Bu şimdiye kadar en iyi yiyecek hayatımızdaki. Bu. Hop hop bak bunu.
Aman tanrım, imreniyorum ya.
Hadi hadi.
Bravo. Sakin ol.
<laughs>
Kolay mı?
Aa kanka, arkadaşlar kaybedeceğini sanıyordum.
Ben çok basit bir şekilde şöyle düşünüyorum.
Oo, Stas bana çok iyi bir fikir verdi. Nasıl alacağımı düşünüyordum. Alamayacağım sanmıştım ama bakın şimdi işte böyle biraz bir şey kaldı.
Bu, bu yazılmaz. Daha fazlasını al.
Ama eğer yaparsam daha fazlasını alacağım. Onun gibi bir şey. Ve ye. Hmm. Oo, oh, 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 oh.
Bravo. Hmm.
Hmm.
Soğuk değil mi?
Hmm.
Hmm.
Dişlerim dondu.
<laughs>
Gidelim. Sıradaki.
Şimdi bakalım arkadaşlar ne çıkacak? Şanslı mıyız değil miyiz?
Seçin.
Ben seçiyorum. Hadi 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 bakalım. Arkadaşlar bende çatal.
Bende kaşık var.
Ve Rafario'da çubuk var.
<laughs>
Güzel. Belki de şanslıdır. Belki onlarla kolay olacak. Orada ne olduğunu bilmiyoruz ki.
Evet.
Düşünmüyorum.
Asla bilmezsin yani.
Bakalım içinde ne varmış.
Bakalım içinde ne var. Hop.
Hop.
Jöleli
Jöleli şekerler.
Jöleli şekerler.
şekerler.
Ben arkadaşlar çatalla en kolay yol sanırım. Çünkü içine sokup böylece alacağım. İşte böyle kolay ve lezzetli. İşte böyle.
Peki ya, peki ya ben?
Zekice, evet.
Aa işte böyle. Buyurun, çorba gibi bir şey.
Aa.
Bakalım. Bakın böyle.
Hmm, gerçekten çok iyiler.
Hmm.
Arkadaşlar ben ben ne yapacağımı biliyorum. Birini altına, birini sonra.
Aman tanrım Rafario. Aman tanrım.
Bekle bekle. Hiçbir zaman endişelenme.
Hmm.
Rafario.
Tüh.
<laughs> Rafario ne yapıyorsun?
<laughs>
<laughs> Aman tanrım, hadi Rafario lütfen. O. Ee.
Son bir deneme çocuklar. Bu kadar yeter, tamam mı? Son bir deneme.
Bak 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 bak. Hadi bak. Ben çok zeki.
Hadi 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 hadi.
O, o, o.
Rafario. Yakaladı. O gerçekten çok marifetli.
Yakaladım, yakaladım.
Arkadaşlar çok zor görünüyordu ama çok kolaydı. Nasıl böyle olabilir?
No. Bilmiyorum, Rafario bu. Her şey yapabiliyor.
Devam edelim.
Gidelim.
Gidelim. Tamam arkadaşlar. Üç sayfadan herhangi birini seçip alabilirsiniz.
Hadi başlayalım.
Seçin.
Bunu seçiyorum. Oo, arkadaşlar bakalım bende ne var? Bendeki kaşık.
Çubuklar bende.
Benimki çatal. <laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz. Bir dakika. Aşırı zor bir tur olacağını duymuştum. Bu tur mu kameraman? Değil mi? Aa tamam, başkası.
Sonraki.
Arkadaşlar sonuna kadar izleyin. Çünkü aşırı zor bir tur olacak. Her neyse, hadi bakalım içinde ne var?
Hadi bakalım orada ne var? Önce biz, sonra siz.
Tamam. Oo.
Oo.
Arkadaşlar bu inanılmaz.
Aynen. Millete gösterelim mi?
Evet, bence gösterelim. Bakın arkadaşlar, bir, iki, üç.
Üç.
Güzel.
Evet, harika, harika, evet, harika.
Hmm. Bu burger. Kim burger sevmez ki? Söyleyin bana.
Arkadaşlar ben başlıyorum.
Hadi Rafario görelim.
Ah, hayatta ilk kez mi ki?
Burger kaşıkla. <laughs> Hayır, eller yok.
Dokunabilir miyim?
Sadece kaşıkla.
Yapamam değil mi?
Sadece alttan alabilirsin. Bu çok akıllı ister Rafario.
O Rafario, aptalsın.
Hmm.
Neden?
Aptal, aptal, aptal.
İşte böyle, aynen böyle.
No, no.
Oh, lezzetli görünüyor. Ama içinde turşusu var.
Eee, salatalık.
Ya.
Çok lezzetli.
Arkadaşlar salatalık sever misiniz? Evet ya da hayır. Yorumlarda yazın.
Hayır arkadaşlar, hayır.
Bu iğrenç bir şey.
Şimdi ben en basit şekilde yapacağım. Sadece batıracağım. Şimdi bunu izleyin.
Sadece daha sert.
Bir, iki, üç. Tamamdır. İşte bu kadar. Bak ve şimdi böylece yiyeceğim. Hmm. Hmm.
Bak o çok zeki.
Hmm. Çok lezzetli. Hmm. Arkadaşlar.
Şimdi böyle ondan biraz daha alacağım. Hop.
Tamam. Hadi.
O ağır.
Hmm.
Arkadaşlar muhtemelen bu şekilde olmayacak bu yüzden.
Bak çubukları kırma.
Evet. Oo.
Hadi ye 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 ye. <laughs>
<laughs>
Ne yapıyorsun? Delirdin mi sen?
Doğru yapıyor.
Aptal, ne yapıyorsun?
Neden tükürüyorsun sen geri zekalı?
Artık seninle konuşmuyorum.
Neden tükürüyorsun? İğrenç adam, kültürsüzsün ya sen.
Burada hatalı olan biri varsa o da Dimon'dur. Ben değil.
Asla insanlara tükürme.
Yorumlara yazın arkadaşlar, yorumlara.
Hadi sonraki tura.
Arkadaşlar bu son tur kameraman bize aşırı ve çok zor olacağına dair söz verdi. Acaba ne olacak?
Belki önce açmamız lazım.
Hayır.
Hayır.
Önce herkesin ne çektiğini göreceğiz.
Evet ve sonra orada ne olduğunu göreceğiz. Böyle daha iyi olacak. Bu sona kadar en iyiler için olacak.
Sen çok kurnazsın Stas.
Ver buraya. <coughs>
Bekle, bekle, bekle. İşte, işte, işte böyle.
Hadi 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 hadi. Bakalım Stas'ta ne varmış?
Hadi al.
Uuu, benim kaşığım var.
Ee, ben de çubuklar.
Çatal.
<laughs>
Aman tanrım, buna inanamıyorum.
Aman tanrım.
En önemli olan onun içindeki.
Bir.
Evet, belki çok iyi.
Oo,
Oo.
İçinde ne olduğunu inanmayacaksınız.
Kim düşündü böyle bir şeyi?
Kameraya tutan kameraman.
Ben bunu nasıl yapacağım?
Evet arkadaşlar, bakın içinde ne var. Oo!
Oo. Arkadaşlar bu kahve. Çubuklarla nasıl kahve içebilirim?
Gerçekten nasıl içilir bilmiyorum.
Bilmiyorum, bana çubukları ver.
Ha, çubuklar.
Tamam, dürüst olmak gerekirse benim için kolay, şöyle yapıyorum.
Hayır, hayır, ellerini kullanman yasak.
Delirdin mi? Hiçbir şekilde ellerinle dokunamazsın.
Ellerini kullanamazsın.
El olmadan
Evet, olmadan.
Aynen.
nasıl?
Birileri sapalığa yemek üzere, bu kesin. Ben, ben biliyorum, benim bir fikrim var.
Sanırım bende bir fikrim var ama emin değilim.
Başlayayım mı?
Başla.
Tüh. Bu kapalı ki.
Sıkıştı mı?
Kapalı, evet.
Kapalı ki.
Ne? O ne yapıyor?
Ben bir yol buldum arkadaşlar.
Böyle, böyle yapabilir miyim?
Hayır hayır hayır.
Hayır.
Şaka mı yapıyorsun kapı adam?
Ne yapıyor? Rafario, delirdin mi sen?
Ha.
Oo, yaptı. Dev başardı.
Görüşürüz.
İşte böyle kanka.
Şimdi önce sen mi Dimon mu ben mi?
<laughs>
Bilmiyorum. Bir yolunu biliyor olabilirim.
Hadi ben ben. İzleyin arkadaşlar. Stas'ın numarasını Rafario gibi yapacağım. Aynı olmasını istemiyorum. Daha ekstrem olsun istiyorum. Bakın.
Ee, aman tanrım.
Batırıyorum.
Hadi ama.
Bomba gibi patlamaması için yapma böyle.
Üstüne üstüne.
Oho!
Aa.
Aptal, gömleğinin üstüne döktün.
Önemli değil.
Önemli değil. Buraya bakın, buraya.
Oo, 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 sevmedim bunu. Okey okey okey, anladık, sen kazandın, çok iyisin.
Ben iyiyim.
Evet, hadi yap da görelim.
Hadi seni görelim Dimon. Yeteneksiz.
Sen ne diyorsun ya?
<laughs>
Sen de çubukla olsaydın ne yapardın sen?
Bir yol bu, işe yaramazın tekisin.
Kenardan bu şekilde delersek.
Kenarından delersen sanırım tamamen yatırır ve kaybedersin Dimon. Sen yaramazsın, şapala ye ve bitsin. Yeteneksiz ve işe yaramazsın.
Ya kapa çeneni ya.
İşe yaramazsın, işe yaramazsın.
Kapa çeneni gerizekalı.
İşe yaramaz, işe yaramaz. Hadi görüşürüz.
Aa, Aa, güle güle ezik.
Niye? Dur. Niye?
<laughs>
Güle güle ezik.
Aa!
Aptal güle güle. Ben mi eziyim? Ezik miyim? Ezik mi ben? Konuş.